Sevgili öğrenciler, değerli takipçiler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yedinci sınıf konusu olan cebirsel ifadeler bölümünden toplama çıkarma işlemlerini işleyeceğiz. altıncı sınıfta cebirsel ifadelerle ilgili temel kavramlar işlenmişti. E, konuya geçmeden önce cebirsel ifade ne demek? Bir önce bunu bir hatırlayalım. Cebirsel ifade içerisinde sembol bulunan ve en az bir işlem içeren matematiksel ifadeler olarak e, ifade edilmişti. Şimdi geçelim. Bizim toplama çıkarma işlemi yapabilmemiz için öncelikli olarak benzer terime ihtiyacımız var. Peki bu benzer terim ne demek? Cebirsel ifadelerde değişkeni ve değişkeninin kuvveti aynı olan terimlere benzer terim denir. Cebirsel ifadelerde toplama veya çıkarma işlemleri sadece benzer terimler arasında yapılır. Benzer terimlerin katsayıları toplanır. Bulunan sonuç değişkene katsayı olarak yazılır. İşlemde sabit terimler varsa bunlar da kendi arasında işleme girer. Öncelikli olarak bir örneğimiz var. Aşağıda verilen terimlerden benzer olanları eşleştirelim. Benzer olması için ne demiştik? Değişken yani bilinmeyen ve bu bilinmeyenin kuvveti aynı olması gerekiyor. Bakalım iki a. Buradaki iki biliyorsunuz katsayı, a ise değişken yani bilinmeyen bir diğer tabirle iki a ile bakalım aşağıdakilerden hangisi benzer terim? Evet, burada da yine bir a var. iki a ile on bir a benzer terim. Eksi on bir M N. Şimdi burada öndeki katsayı önemli değil. Önemli olan harfin yani değişkenin yani bilinmeyenin aynı olması gerekiyor ve kuvvetleri aynı olması gerekiyor. Eksi on bir M N ile bakıyoruz. iki M N benzer terim. yedi x kare var. Bakalım x kareli terim. Burada da yedi x kare var ama yanında y var. Y olduğu için yedi x kare ile yedi x kare y benzer terim değildir. Bunun dışında x kareli bir terim var mı? Yok. Demek ki yedi x kareye ait bir benzer terim yok. beş y bölü sekiz. Değişkenin önündeki katsayı ille tam sayı olması gerekmiyor. Bir rasyonel sayı da olabilir. Buradaki önemli olan kısım y yani değişken. Bakıyoruz y olan burada y var ama sadece yalnız değil x kare de var. Bu olmaz. Evet, eksi yirmi dört y. Dolayısıyla eksi beş bölü sekiz y ile eksi yirmi dört y benzer terim diyoruz. Devam edelim. Eksi dört x y kare. Bakın burada x ve y var. X y'li terim ne kaldı? Burası x y'li terim ama burada x'in kuvveti iki. Burada ise y'nin kuvveti iki. Dolayısıyla bu ikisi birbirine benzer terim olamaz.
on dokuz A B. A ve B değişkeni var. Yine A ve B değişkeni olması gerekiyor. Bakıyoruz A kare var. Olmaz. B A var. Şimdi A B ya da B A biliyorsunuz çarpma işlemi değişme özelliği vardı. Dolayısıyla ister A B olsun ister B A olsun bu ikisi yine benzer terim diyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar, bir aklıma gelmişken bir şey daha eklemek istiyorum. A B aynı zamanda A çarpı B demektir. Yani aralarında gizli bir çarpma vardır. Bu çarpma yazılmaz genellikle cebirsel ifadelerde veya burada bakacak olursak iki A var. Bu iki çarpı A demektir ama biz bunu iki çarpı A olarak alırız. Fakat yazarken iki A olarak arada çarpma işareti olmadan yazarız. Yine aynı şekilde üç çarpı A karedir aslında ama çarpma işareti yazmamıza gerek yok. Cebirsel ifadelerde toplama çıkarma işlemleri yaparken benzer terimler arasında işlem yapmamız gerektiğini söylemiştik. Ve bu benzer terimlerin katsayılarını toplayıp çıkaracağız. Bakalım burada. Evet, bakalım burada yedi x ve eksi üç x var. yedi ile üç katsayı. Dolayısıyla yediden üç çıkaracağız. X aynen kalacak. yedi eksi üç dört x olarak cevabı yazacağız. Şimdi buraya bakıyoruz. Eksi sekiz a artı beş eksi on dört. Eksi sekiz a, A bu terim ile benzer bir terim başka var mı? Yok. Burada beş ve eksi on dört sabit terimdir. Dolayısıyla eksi sekiz a'yı aynen yazıyoruz. Artı beş ve eksi on dört sabit terimler arasında işlem yapıyoruz. Buradan da eksi dokuz çıkıyor. Cevabımız eksi sekiz a eksi dokuz oluyor. Burada üç tane terim var. üç terim de benzer terim. Çünkü y'lerden oluşuyor. Değişkenleri y. Katsayılar arasında işlem yapıyorum. iki eksi dokuz eksi beş ve y. Buradan iki eksi dokuz eksi yedi yapar. Eksi yedi eksi on beş eksi beş daha eksi on iki y olacak. Geçelim bir diğerine. üç artı altı m eksi on. Yine burada m var ama başka diğer üç tane terimde herhangi bir m yok. Sabit terim bu ikisi. üç eksi on. Burada arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu A üç ile eksi onu e, işlem yaparken on sayısının öndeki işareti almamız gerekiyor. Yani hatırlayın, buradaki sabit terimler nedir? üç ve on değildir. üç ve eksi ondur. Yani eksiyi de mutlaka almamız gerekiyor. Dolayısıyla üç eksi on ne yapar? Eksi yedi yapacaktır. O zaman altı m eksi yedi şeklinde yazabilirim. Veya eksi yedi artı altı m şeklinde de yazabilirim. Yani sorun oluşturmayacaktır.
Devam edelim. Bakınız burada üç tane benzer terim var. X kare, x kare ve x kare olduğu için ne yapıyorum? Hemen katsayıları arasında işlem yapıyorum. Eksi beş artı dört artı yedi. Parantez içinde yazdım. X kare. Eksi beş artı dört eksi birdir. Eksi bir ile de artı yediyi toplarsak artı altı yapacaktır. altı x kare. Cebirsel ifadelerde toplama çıkarma işleminde sorunsuz işlem yapabilmek için tam sayılarla toplama çıkarma işlemlerinde de iyi olmanız gerekiyor. İşlemlerdeki özellikleri iyi bilmemiz gerekiyor. Devam edelim. dört tane terimimiz var. Benzer terimleri bulalım. Eksi dört k ile artı dokuz k benzer. Eksi on bir ile de artı iki sabit terim. Dolayısıyla ne yapıyorum? Bu benzer terimlerin önündeki katsayıları hemen işe koşuyorum. Eksi dört artı dokuz k eksi on bir artı iki. Buradan eksi dört ile artı dokuzu topladığım zaman zıt işaretli olduğu için beş kalacak. beş k eksi on bir artı iki yine zıt işaretli olduğu için eksi dokuz işlemi olacak. Cevabımız beş k eksi dokuz oluyor. Evet, yine dört tane bir terimimiz var. Bunlardan benzer olanlar üç n ile dört n, eksi sekiz y ile artı üç y. Burada üç n artı dört n ile eksi sekiz y artı üç y'yi işleme alıyorum. üç artı dört n artı koyuyorum. Çünkü artı çarpma işlemini işaret değiştirmez. Dolayısıyla bu araya artı koyabilirim. Eksi sekiz artı üç y olacak. üç artı dört yedi n. Eksi sekiz ile artı üçün sonucu nedir? Eksi beş. Şimdi artı ile eksi beşin çarpımı da yine eksi olacağı için buraya eksi beş y yazıyorum. Şimdi bazen öğrencilerim şu hataya düşüyor. Ee, şurada göstereyim. yedi n eksi artı eksi beş y yazıyor. Bu şekilde olmaz. Yani tek bir işaret olacak. Bu iki işaret çarptığınız zaman zaten eksi olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla buna gerek yok diyoruz. dokuz y artı altı artı beş y eksi iki. Böyle parantezli durumlarda arkadaşlar şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer, eğer ki burada parantez önünde artı var ise para, e, artı hiçbir zaman çarpmada işaret değiştirmez. İşareti değiştiren eksidir. Dolayısıyla bu artı var ise parantezi olduğu gibi kaldırabilirsiniz. Parantezi kaldırarak işleme devam edelim. dokuz y artı altı artı beş y eksi iki. Çarpma işlemi dağılma özelliği gibi kullanarak da bunu içeri dağıtsanız da fark etmeyecek. Yani artı ile beş y'nin gizli bir artısı var. Artı ile artının çarpımı yine artı ve artı ile eksinin çarpımı yine eksi. Bakın değişen bir şey olmadı. Hemen ne yapıyorum? Benzer olan terimlerle birlikte işlem yapıyorum. Sabit olan terimlerle yine birlikte işlem yapıyorum. dokuz y artı beş y diyor. Ne yapar? on dört y artı altı eksi iki artı dört zıt işaretli olduğu için. Gelelim bir başka örneğe, çıkarma işlemlerine. Arkadaşlar çıkarma işleminde ne yapıyorduk? Tam sayılarla çıkarma işlemlerini hatırlayalım. Örnek vermek gerekirse şuradan bir örnek veriyorum. sekiz eksi eksi üç mesela. Buradaki çıkarma işleminin artıya dönüştürüyorduk ve eksiden sonra gelen sayının işaretini de tersini alıyorduk. Artı üç oluyordu ve parant bu şekilde işleme devam ediyorduk. Yine aynı şekilde burada da e, çıkarma işleminde aynısını yapacağız. Ama parantez içinde birden fazla terim olursa burada çıkarma işlemini çarpmanın çıkarma işleminin üzerine dağılma özelliği şeklinde işlem yapacağım. Dikkat edelim. dokuz m eksi eksi on üç m. Ne olacak? dokuz m bu artı. Burası da yine işaret değiştirecek. Artı on üç m oldu. Şimdi ikisinin işaretleri aynı. Artı dokuz ile artı on üç m'yi topluyorum. Katsayılar toplayacağım. dokuz artı on üç yirmi iki m oluyor. Katsayılar arasında işlem yapıyoruz. Şimdi parantez var. Parantez önünde bir eksi var. Az önce söylemiştim. Artı hiçbir zaman işaret değiştirmez çarpma işleminde ama. Ama buradaki eksi işaret değiştirecek. Peki ben burada ne yapacağım? Buradaki gibi işaret çıkarmayı toplamaya mı dönüştürelim? Yoksa çıkarma işlemi, çar, çıkarma işaretini çarpmanın çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği şeklinde mi kullanarak yapalım? Benim görüşüm çıkarma işlemini çarpmanın dağılma özelliğini e, kullanarak yapabiliriz. Yani şunu demek istiyorum. altı a artı bir parantezi açtım. Buradaki eksiyle iki a'yı çarptığım zaman eksi iki a olacak. Eksi ile artı beşi çarptığım zaman eksi beş olacak. Bu şekilde daha rahat bir işlem yapacağımızı düşünüyorum. Ne yapacağız? Hemen benzer olan terimleri bir eşleştirelim. altı a eksi iki a dört a olur. altıdan çünkü iki çıkacak. bir artı bir ve eksi beş zıt işaretli olduğu için artı bir eksi beş eksi dörttür. Bu şekilde de sonuca ulaşmış oluyoruz. Yine devam edelim. on x artı yirmi. Bakın burada parantezin önünde hiçbir işaret yok. Dolayısıyla bunu direkt açabilirim. Buradaki eksiyi içeri dağıtıyorum. Eksi ile x'in önünde gizli bir artı var. Eksi ile x'in artısını çarptığımda yine eksi olacaktır. Eksi x. Eksi ile eksi üçü çarptığım zaman artı üçe dönüşecektir.
Devam edecek olursak yine on x ile eksi x eşleşti. yirmi ile de üç eşleşti. on x eksi x ne yapar? X'in burada neyi var? Gizli bir biri var. Dolayısıyla x'in öndeki biri işleme katıyorum. on eksi bir ne yapacak? dokuz x olacak. yirmi ile de üç ikisi aynı işaretli olduğu için toplayacağım. Artı yirmi üç sonucuna ulaşıyorum. Devam ediyoruz. üç y kare eksi bir. Aynen açıyorum. Burada eksiyi yine içeri dağıtacağım. Eksi ile yedinin çarpımı artı yedinin çarpımı yine eksi yedidir. Eksi ile artının çarpımı eksi iki y kare olacak. Burada benzer terimler bu ikisi ve bu ikisi. üç y kare eksi iki y kare. Bakın öndeki işaretler önemli. Eksi ve artı zıt işaretli olduğu için artı üç ile eksi iki işleme katıyorum. Ve geriye bir kalır. biri ister yazın ister yazmayın fark etmez. Eksi bir eksi yedi aynı işaretli olduğu için topluyorum ve ortak işaret sekizi yazıyorum. Yani eksiyi yazıyorum. Y kare eksi sekiz sonucuna ulaşmış oldu. Şimdi arkadaşlar örneğimiz, örneklerimiz bu şekildeydi. Şimdi gelelim modellemeli örneklere. Aşağıda verilen modellere karşılık gelen cebirsel ifadeleri yazarak işlemlerin sonucunu bulunuz diyor. Burada zaten size hangi modelin hangi sembol ile ya da harf ile ifade edildi, edildiği belirtilmiş olması gerekiyor. Bakın dikdörtgen içi dolu dikdörtgen x ile içi dolu kare bir ile içi boş dikdörtgen eksi x ve içi boş kare eksi bir ile ifade edilmiş. İşlemleri yazalım. Ne var burada? üç tane içi dolu dikdörtgen var. Yani üç x ve bir, iki artı iki. Artı parantez içine alalım ki göstermiş olalım. iki tane bakın içi boş olan dikdörtgen var. Eksi x, eksi x, eksi x, eksi iki x. Artı dört tane de artı birlik var. Artı dört. Yani sayma pulları vardı hani tam sayılarda. Onun gibi aynı o şekilde düşünebiliriz. üç x yine artı işareti çarpmada işlem işaretini değiştirmeyeceği için direkt üç x'te eksi iki x'i işleme alıyorum. Zıt işaretli olduğu için büyükten küçük çıkardı x. iki artı dört artı altı. Zaten arkadaşlar az önce söylediğim gibi tam sayılarda sayma pullarında olduğu gibi bakın bu artı x ile eksi x birbirini götürdü. Artı x ile eksi x birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? Bir tane x kaldı. Onu da yazdık zaten. Ve iki tane artı ile dört tane artı birlik topladığımız zaman artı altı olmuş oldu. Cevabımız bu şekilde kolaylıkla çıkabiliyor. Devam edelim.
Bir tane x var. Yani içi dolu olduğu için. bir, iki, üç, dört, beş tane de içi boş kare var. Bunu da eksi beş olarak ifade ediyorum. Artı üç tane eksi boş, içi boş dikdörtgen var. Bunları eksi üç x olarak ifade ediyorum ve üç tane de içi dolu olan kare var. Bu da artı üç olarak ifade ediyoruz. Parantezi açacak olursak x eksi beş artı işaretinin sonucu değiştirmediğini söylemiştik. Tekrar ediyorum. Eksi üç x ve artı üç. Burada x ile eksi üç x toplarsak eksi iki x kalacak. Eksi beş ile de artı üçü toplarsak eksi iki sonucuna ulaşmış. Yine işleme model üzerinden devam edecek olursak bakın şu x ile bu eksi x birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? iki tane eksi x kaldı. Buraya yazdık. üç tane artı bir ile üç tane artı bir birbirini götürdü ve geriye eksi iki kaldı. Bunu da bu şekilde ifade etmiş olduk. Görüyorsunuz modelleme gayet kolay. Evet arkadaşlar, çıkarma işleminde ise tam sayılarda çıkarma işleminde olduğu gibi işlemi toplamaya dönüştüreceğiz. Ama öncelikli olarak e, işlemi bir yazalım. dört x eksi bir eksi burada ne var? Bir tane eksi x var ve üç tane artı birlik var. Artı üç olarak ifade ettik. İster devamını çıkarma, çarpmanın çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği şeklinde yaparak gidebilirsiniz. Yani bu eksi içeri dağıtırsınız. İsterseniz burada modeli tersine çevirebiliriz. Bakın bu eksiyi artıya dönüştüreceğim. Eksiyi artıya dönüştürdüğüm zaman ne olacak? Şu diğer işaretler de eksiden sonra gelen sayıların işareti de tersine dönecekti. Eksi x artı x'e dönüşecek ve modellediğimiz artı birlikler de eksi bir ile dönüşmesi gerekiyor. Evet, bu şekilde devam edecek olursak ve tekrardan yazmak gerekirse dört x eksi bir artı ne var? Bir tane x ve üç tane eksi bir olmuş oldu. dört x artı x beş x eksi bir eksi üç eksi dört oldu. Evet, işlemin sonucu bu şekilde. Bakın dört tane x, bir tane daha x, beş x, bir tane eksi birlik ve üç tane de eksi birlik eksi dört olmuş oluyor. Yine devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş tane eksi x var. Eksi beş x. dört tane artı bir var. Artı dört. Parantez içine aldım. Arada eksi var. bir tane eksi x ve iki tane de eksi birlik var. Eksi iki şeklinde ifade ettik. Şimdi bunu yine çıkarmayı toplamaya dönüştürelim. Burası ne oldu? Bakın artı oldu. Bunların içini dolduruyorum artık. Çünkü tersini almam gerekiyor.
Ve bunlar eksi birdi, artı bire dönüştü artık. Şimdi devam edecek olursak eksi beş x birinci parantezi açtım. Onda bir değişiklik yok. Ama ikincisinde ne oldu? Değişiklik oldu. Bakın artı x ve artı iki şeklinde dönüşüm yapmış olduk. Eksi beş x ile artı x'i toplarsam eksi dört x kalır. Çünkü burada gizli bir bir var. Artı dört ile de artı iki toplarsam artı altı oldu. Burada yine modelleme üzerinde işlem yapacak olursak bu artı x ile eksi x birbirini götürecek. Geriye dört tane eksi x kalacak ve altı tane de artı birlik kaldığını göreceğiz. İşlemimizi bu şekilde sonlandırıyoruz arkadaşlar. Evet, cebirsel ifadelerde toplama çıkarma bu şekildeydi. Şimdi bunları biraz e, problem üzerinde görelim. yirmi beş T L'si olan Asuman parasının üç x artı yedi T L'sini harcıyor. Buna göre geriye kaç T L'si kalır? E ne yapmamız gerekiyor? yirmi beş T L'den üç x artı yediyi çıkarmam gerekiyor. Hemen yirmi beş aynen yazılıyor. Bu eksiyi içeri dağıtıyorum. Eksi üç x, eksi ile artının çarpımı eksi yedi. Burada yirmi beş ve eksi yediyi işleme alacağım. Çünkü x'li başka bir terim yok. yirmi beşten yedi çıktı. on sekiz eksi üç x, geriye bu kadar parası kalmış oluyor diyoruz. İlk gün iki m artı dört sayfa. İkinci gün ilk günden m eksi bir sayfa fazla okuyarak kitabı bitiriyor. Buna göre kitabın toplam sayfa sayısını cebirsel olarak ifade ediniz diyor. Birinci gün iki m artı dört. İkinci gün diyor ki bize ilk günden, yani iki m artı dörtten m eksi bir sayfa fazla okuyarak kitabı bitiriyormuş. Şimdi iki m artı dört ile m eksi biri bir toplayalım ve kaç sayfa okuduğunu bir bulalım. iki m ile m'yi topluyorum. üç m. dört ile de eksi biri topluyorum. Artı üç. üç m artı üç. Bu ikinci gün okuduğu. Birinci gün okuduğu iki m artı dört. İkinci gün okuduğu üç m artı üç. Geri bu ikisini toplayacağım. Çünkü kitabın toplam sayfasını, sayfa sayısını bulmam isteniyor. iki m artı dört artı üç m artı üç. iki m ile üç m'yi toplarsam beş m. dört ile de üçü toplarsam yedi yapar. beş m artı yedi sayfa imiş kitabın toplam sayfa sayısı. Evet, devam ediyoruz. A noktasından ok yönünde yürümeye başlayan Sinan altı x artı on metre yürüyerek D noktasına varıyor.
A C arası on x artı üç metre ise D C arası kaç metredir? Yani burası buradan yürümüş. altı x artı on metre yürümüş. altı x artı on metre. Bununla birlikte A C arası on x artı üç metreymiş. Yani burası on x artı üç metre. Şimdi bizden istenen ne? İstenen D C arası. Yani şurasını istiyor. E ben bu D C arasını bulabilmem için ne yapmam gerekir? Tamamından on x artı üçten altı x artı onu çıkarmam gerekir. Evet. on x artı üç eksi altı x, bu eksi içeri dağıttığım zaman eksi on olacak. Burada işlem yaptığım zaman on x ile eksi altı x dört x olur. Artı üç eksi on eksi yedi olacak. dört x eksi yedi şeklinde sonucu bulmuş oluyoruz bu D C arasını. Evet sevgili öğrenciler, cebirsel ifadeler toplama çıkarma işlemlerini bu şekilde anlatmış olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Daha fazla örnek çözerek kendinizi bu konuda geliştirmelisiniz. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Görüşmek üzere.